Azra abla, senin canın çok sıkılıyor. Bize şarkı söylemek ister misin? Belki can sıkıntını alır. Olur. Ben Gözleri Aşka Gülen şarkısını söylemek istiyorum. Ama erik dalıyla süet dalını karıştırıyorum. Hangisi? Süet dalı mavicim. Hadi o zaman başla. Gözleri aşka gülen taze erik dalı. Ana ne dedin sen? Yanlış söyledin. Ama en baştan başla. Doğrusunu söylersin sonunda. Gözleri aşka gülen taze süt dalısın. Gözleri aşka gülen taze süt dalısın. Gel her gece sen gönlüne dolmalısın. Gel her gece sen gönlüne dolmalısın. Tatlı gülüş tek yarışır gözleri önlere deden. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek. Ah ne güzel ne güzel. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek. Ah ne güzel ne güzel. Sensiz el andanıyor. Doğ denen endire doğdu. Güneş geliyor aşkını tazele gel. Aşkını tazele gel. Tatlı gülüş tek yarışır. Gözleri enlere dedim. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek. Ah ne güzel ne güzel. Da da. Mua, mua.